Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz renklerle tığ işi çok güzel ve çok kolay bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, 50 tane kadar zincir çektim. Şimdi tığımın üzerine alıyorum ve buradan sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya batıyorum ve buraya bir tane kutucuk yapıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum araya. Tığımın üzerine alıyorum. 1, ikinciye batıyorum ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bir, ikinciye batarak buraya bir tane daha trabzan yaptım. Tekrardan bir zincir çektim. Bir, ikinciye battım ve trabzan yaptım. Şimdi burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Bu trabzanlarımı 22 taneye tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı 22 taneye tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve çevirdim. Tığımın üzerine aldım. Buraya bir tane kutucuk yapıyorum. Daha sonra tığımın üzerine alıyorum. 7 tane trabzan yapacağım. Bu şekilde 3 tane yaptık. Devam ediyoruz. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzanımı yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve boşluğa batmıyorum. Direkt trabzan tepesine batarak buraya bir tane kutucuk yapıyorum. Tekrardan tığımın üzerine alıyorum ve aynı şekilde bir tane boşluğa, bir tane trabzan tepesine olacak şekilde trabzanlarımızı yapalım. Bir tane boşluğa, bir tane trabzan tepesine. 7 taneye tamamlayalım yine. Boşluğa ve son olarak trabzan tepesine batacağız. Bu şekilde. Şimdi şöyle sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yaptıktan sonra bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine alalım ve boşluğa batmıyoruz. Direkt trabzan tepesine batalım ve burada bir tane trabzan yapalım yine. Aynı şekilde 7 tane trabzana tamamlayalım. Bir boşluktan bir trabzan tepesinden. Bakın bir boşluktan bir tane trabzan tepesinden Evet, 5 oldu. 6 oldu ve son olarak trabzan tepesine battık, 7 oldu. Evet, ilk sıramızı bu şekilde yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıramızı bu şekilde tamamladık. Sona geldik bakın. Şimdi sonda yine bir tane zincir çektim. Şöyle göstereyim. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine alıp burada bir zincir atlıyorum. İkinci zincirin içinden batıyorum ve buraya kapatıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve çevirdim. Tığımın üzerine aldım. Buraya ilk etapta kenarda bir tane kenar kutucuğumuzu yapıyoruz. Daha sonra tığımın üzerine alıyorum ve aynı yere, yani trabzan tepelerine, bakın 7 tane trabzanım var. Her trabzan tepesine batarak yine 7 tane trabzan oluşturuyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzanımı oluşturdum. Bir zincir çekiyorum araya. Tığımın üzerine aldım ve kutucuğumu yaptım. Evet, şimdi tekrardan burada 3 tane yapacağız arkadaşlar. Buraya modeli kuracağız. 2 ve 3 tane trabzan yapıyoruz. Bakın burada 1, 2, 3 trabzan, daha sonrasında bir zincir, daha sonrasında bir atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. Buraya bir trabzan, 2 trabzan ve 3 trabzan yapıyoruz ve burayı tamamlıyoruz. Şimdi tekrardan kutucuğumuzu yapalım. Ara kutucuğu. Bir zincir çektik, tığımızın üzerine aldık ve trabzan tepesine batarak buraya bir kutucuk yaptık. Tığımın üzerine aldım tekrardan. Şimdi 7 tane yapacağım yine. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane kutucuğumuzu yaptık. Bir zincir çektik. Kenar kutucuğumuzu yapıyoruz. Evet, şimdi tekrardan buraya 3 trabzan yapacağız. Şöyle 1, 2 ve 3. Bir zincir araya, tığımın üzerine aldım. Bir atladım, ikinciye batıyorum. Buraya 3 tane trabzanımı yapıyorum. Evet. Bakın bu şekilde buraya model yapacağız ve buraya arkadaşlar. Şimdi burayı da 7 tane trabzanla tamamlayalım. Şöyle hızlıca yapalım.
3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. Bir atlıyoruz. İkinciden batarak şöyle iki katlı olarak batalım ve buraya kenar kutucuklarımızı yaptık. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4 zincir ve çevirdim. Tekrardan kenar kutucuğumu yapıyorum. Daha sonrasında buraya 7 tane trabzanımı yapıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir zincir çekiyorum araya. Tığımın üzerine alıp kutucuğumu, ara kutucuğumu yapıyorum ve daha sonrasında buraya da 7 tane trabzan yapacağım. 2, 3, bakın 4. trabzan bu boşlukta. 4, 5, 6 ve 7. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Burası modelimizi kuracağımız yer arkadaşlar. Örmeyi bitirdikten sonra iğne ile yapacağız burayı, işleyeceğiz. Bir zincir çektik ve tekrardan yan tarafa geçtik. Buraya da 7 tane trabzan yapacağız. Burada yapmış olduğumuz gibi bu sıramızı trabzanlarla tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi renk geçişi yapacağız. 4 sırada bir renk geçişi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimize şöyle geçelim. Bu şekilde sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, çevirdim. Tığımın üzerine alıp kenar kutucuğumu yaptım. Ve bir zincir çekiyorum. Şimdi bu sıradan başlıyoruz arkadaşlar. Bu sıradan tekrara başlıyoruz. Bir atlıyoruz ikinciye. Bir zincir çekiyoruz, bir atlıyoruz ikinciye ve bu şekilde sıra sonuna kadar kutucuklarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, ilk sırayı bitirdik. Şimdi bu ikinci sırayı yapacağız. Ben ikinci sırayı da kamera arkasında yapayım arkadaşlar hemen. Bu üçüncü sırada modeli bu defa aralara kuracağız. Yani buraya değil, bunun üstüne kuracağız. Bunun üstüne ve bunun üstüne kuracağız. Onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bakın bu sıra gibi tamamladık. Şimdi gelelim modeli kurmaya. Modeli bu defa arkadaşlar bu sıraya kuracağız. Bakın burada ikinciye kurmuştuk. Burada birinciye kuracağız. Yani tığımızın üzerine alıyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz.
Bakın 3 tane trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıp bir atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. Ve bu şekilde 3 tane daha trabzan yapıp burayı tamamlıyoruz. Bakın bu defa tam çaprazına denk gelmiş oldu. Bir zincir araya ve tekrardan ara kutucuğumuzu oluşturduk. Daha sonra buraya 7 tane trabzan yapıyoruz. Pardon, şöyle. Evet, bu şekilde modelimiz kendini tekrar edip ilerliyor arkadaşlar. Buradan sonrasını anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Bakın şimdi tam tersi oluyor. Bu model olan yere düz örüyoruz. Düz olan yere de model koyuyoruz bu şekilde. Evet, şimdi ben bunu 5 renk, yani 5 sıra renk geçişi olacak şekilde yapıp devam edeceğim. Evet arkadaşlar, motifimizi bu şekilde bakın tamamladık. Şimdi burada bitirdim. Bakın bir sırada düz bir şekilde ördüm. Bakın beyazlar çapraz olarak denk geldi. 1, 2, 3 tane beyaz koyduk. Altta 1, 2 koyduk. 1, 2, 3, 1, 2 olarak yaptık. Şimdi burada şöyle bir zincir çekip başlayalım. Bakın şöyle hemen buraya batıyorum. 1, tekrar batıyorum. 2. Buraya geçiyorum. 1, tekrardan batıyorum. 2. Ve bu şekilde kontür işlemimiz olacak. Her bir kutucuğun içine 2 tane bu şekilde sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Beyazlara da geçelim. Şöyle bakın 1, 2. Tekrar gösteriyorum. Bakın bir defa battım. Bir defa daha battım. Yan tarafa geçiyorum. Ve bu şekilde kontür işlemimizi de yapıp şöyle sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde motifimiz tamamlanmış oldu. Şimdi gelelim işleme kısmına. Şimdi bu boşluk olan yerleri kutucuk olan yerlerden işleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle önce arka tarafına çeviriyorum ve bakın buradan ipimi geçiriyorum. İpimi düğümledim burada arkadaşlar. Bu şekilde dibinden düğümledim ve buraya sabitledim. Daha sonra içeriye ipimi alıyorum. Bu şekilde ve buradan bakın tam karşıdan şurada 1, 2, 3 tane var. Ortadakine batıp yine ortadan çıkaracağım. Ya da şöyle aşağıya doğru alalım. Bakın şöyle aşağıya doğru aldık. Düzeltelim. Şimdi tekrardan ortadan çıkaralım. Daha sonra hemen bir tane atlıyoruz ikinciye, yani çapraz kısmına. Bu şekilde batıyoruz. Aşağıya iğnemizi aldık. Şöyle düzeltelim. Daha sonra yine ortadan çıkardık.
Devam edelim. Bir kutucuk atlayalım. İkinci kutucuktan yine aşağıya doğru batıyoruz. Düzeltelim. Ve daha sonra tekrardan buradan çıkaralım ortadan. Şimdi yine bir atlıyoruz. Bir altındakine, yani çapraz kısmına geldik yine. Bu şekilde battık. Düzeltelim hemen. Evet, düzelttik ve yine orta kısımdan çıkardık. Bir tane atlayalım bir yanındakine, yani tam orta kısmına battık. Şöyle düzelttik ve yine ortadan çıkardık. Evet, devam ediyoruz. Yine bir tane atlıyoruz. İkinci boşluğa batıyoruz ve bu şekilde bunu da tamamladık. Yine ortadan ipimizi çıkaralım. Şimdi tekrardan bakın bir atlıyoruz. İkinciden battık ve düzeltelim. Şöyle ipimiz dönmesin. Evet, bu şekilde düzelttik ve bunu da tamamladık. Devam ediyoruz. Şimdi son olarak bakın 1 2 1 2 aynı yer oluyor. Yani çapraz tarafına denk geliyor. Ve bu şekilde burayı da yapıp tamamlayalım. Şöyle düzeltelim. Evet, görüntümüz oluştu arkadaşlar. Bu görüntüyü vereceğiz. Çeviriyoruz arka tarafına. Bakın ipimiz burada. İpimizi tekrardan bu bağladığımız kısma getiriyoruz. Şöyle arkada da aynı görüntü olmasını sağlıyoruz. Bakın bu şekilde çapraz bir görüntü sağladık arkada da. Ve buradan bu iplerin içinden tekrardan geçirip şöyle sağlamlaştırıyoruz düğümümüzü ve ipimizi buradan kesiyoruz. Evet ve bakın modelimizi kurmuş olduk. Şimdi bir tane de buraya mavi renkle yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bir tane de mavi yaptım. Kamera arkasında yeşil denedim. Daha tamamlamadım. Bunların da işleme kısımlarını yapıyorum henüz. Şimdi ikisini de tamamlayayım arkadaşlar. Mavilerden buraya iki tane daha yapacağım. Buraya bir tane beyaz yapacağım ve bu şekilde ilerleyecek. Bunları bitirip tamamlayıp tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, benim modellerim tamamlandı. Bakın bu şekilde çok güzel bir model oldu. Bunlardan genellikle tutacak yapıyorlar arkadaşlar. Tencere tutacağı gibi yapıp kullanılıyor bunlar. Çok eskilerden kalma bir model aslında. Ama bunları daha büyük 1 metre boyunda başlayıp yaparak battaniye yapımında da kullanabilirsiniz. Veya farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Battaniye veya yatak örtüsü olarak motif motif yapıp da birleştirebilirsiniz. Ya da büyük bir parçada başlayıp tam bir parça olarak da yapabilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.